Herkese merhabalar. Sizlerle ispir fasulyesi pişirelim. İspir fasulyesinin ismi yetiştiği bölgeden geliyor. Erzurum'un İspir ilçesinin bereketli topraklarında yetişiyor. Şeker fasulyesi olarak da bilinir ve çok lezzetlidir. Fasulyemi on iki saat önceden bir bardak süt ve dört bardak su karışımında ıslattım. Üzerindeki köpüğünü ara ara alarak dişe gelecek bir oranda haşladım ve suyunu süzdüm. Minik doğradığımız soğanları sıvı yağda kavurdum. Bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçası ilave edelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzot ve bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber de ilave edip tekrar kavuralım. İspir fasulyesinin en önemli özelliği erken pişmesi ve pişince kabuk atmamasıdır. Bu fasulyeyi yiyenler bir tabak daha ister. Sindirimi kolaydır ve tüketildiğinde rahatsız etmez. Besin değeri açısından oldukça yüksek ve doyurucudur. İçerisinde protein, vitamin ve mineral de bulunur. Bağışıklık sistemini destekler. Süzmüş olduğumuz fasulyemizi tenceremize alarak iyice karıştıralım ve üzerine sıcak su ilave edelim. Yarım saat kadar kısık ateşte pişirelim. Kuru fasulye sevmeyenlerin de bu tarifi mutlaka denemesini öneririm. Fikriniz değişebilir. İspir fasulyesinin vücuttaki kan şekeri düzeyini kontrol altına alma özelliği vardır. O nedenle şeker hastaları da rahatlıkla tüketebilir. Zengin lif içeriği sayesinde kalın bağırsak ve hemoroid sorunu yaşayan kişilerin özellikle tüketmesi gereken besinler arasındadır. Fasulyemizi servis tabağına alalım. Fasulyemize kornişon turşusu ve acı biber turşusu da eşlik ediyor. Kuru soğansız fasulye yemeği mi? Asla. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın.